HSD trend analiz algoritması. Ne güzel görünüyor değil mi? Fiyatları getirdim. Şimdi bakın, konsolidasyon yatay bir bandında trend algoritması nasıl zorlanır? Şimdi şu önceki hareket zaten bir trendti. Bunu anlattım size. Evet, trend algoritması görevini yapar. İş bitti. Burada sattıktan sonra hadi ben gidiyorum kopuyorum da bakın al sinyali vermiş. Kopmadığı görülünce algoritma size o malı taşıtmaz. Bir trend oluşmayacağı ortadaysa satar. Sonra tekrar bu pinde bir daha al sinyali ve kapatıyor. Sonraki sert yükseliş döneminde bir daha alıyor, yine kapatıyor. Şu alanda bu kadar yerde 3 tane işlem hep yukarı yönlü bir trend başlatıyor diye yakalamak amacıyla algoritma tarafından yapılmış. Hepsinde de gidiş hesaplaması bittiği için kapatmış. Ve 3 tane, daha doğrusu bu ters olmamış. Burada para kazandırmış da. <laughs> Yani %0,5, %1 önemli değil. Neticede eksi yazmamış. Ama burada bir eksi var. Burada da bir eksi var. Şimdi iki tane ters işleminiz oldu şu kadar tarih içerisinde. Bugün de dahil edin Cuma'yı. Gördük. Algoritmanın genel başarısı 62 işlem üzerinden. Bakın TradingView'un tuttuğu kayıt burada. 62 işlemde %74. Başarı oranı bu. Ve HSD agresiftir. Yani keskin çalışır, hızlı hareket eder. BUM'a bakarsanız BUM cool'dur. HSD'nin abisi gibi düşünün. Daha ağırbaşlı ve güvenli payları almak üzerine çalışır. Erken yakalayayım, işte hızlı hareket edeyim gibi bir kaygısı yoktur. Buradaki trendin içerisinden almış olduğu kar payı budur. Bu kadar. Sonrasında ama bütün konsolidasyon bölgesinde de tek lot aldırmaz size. Bekleyin. Henüz bir yükseliş trend hesaplaması yok diyor BUM ve bekliyor. 50 işlemde %84 sinyal başarısı var. Matra'ya baktığımızda Matra pozisyonu açmış. Şimdi buradaki tehlikeli halde şu. Bakın pozisyon açıldıktan sonra hisse evet birinci ikinci kar satışlarını yapmış ve üzerinde bir hani şu şekilde bir devamlılık arz edebilseydi eğer stop seviyesinin bu şekilde yatay değil de yukarı basamaklandığını görürdük. Vardır öyle bir dönem kesin işte.
Eğer hisse burada olduğu gibi alış yapıp iki tane kar satışını gerçekleştirdikten sonra fiyat bir miktar daha yukarı, çok detay olacak o yüzden bir miktar daha deyip geçiyorum. Yukarı marj açabilseydi stop seviyesi kademeli şekilde yukarı giderdi. Ama bu son dönemde o olmadı. Bakın dikkat edin. Kağıt yukarı yönlü yeteri marjı açamadı ikinci kar satışından sonra da. O yüzden de stop seviyesi bir türlü yukarı basamaklanamadı. Bu bölgelerde olurdu o iş. Şu anda olmaz zaten. Bunu beklemeyin. Ancak sonraki ataklanmalarda işte bu konsolidasyon bandı aşılırsa buradaki stop seviyenizin de yukarı çok hızlı basamaklandığını görürsünüz. Stop'un yukarı basamaklanması neden önemli? Çünkü aldığınız yerin üzerinde bir seviyeye gitmesi lazım ki stop'un fiyat geri dönerse size pozisyon kapattırsın. Matre'de pozisyon açık. 2 tane kar satışını yapmış. Kalanı taşımaya devam ediyor. Maliyeti de 39, 60, 40 liraymış. RUA 21 işlem, çok işlem yapamamış bu yumuşatma katsayısıyla. Son işleme göz atalım. Birinci kar satışı, ikinci kar satışı 3, sat. Bitti. Yeni bir al sinyali yok. Kağıt yukarı gidiyor, niye almıyor? Kağıdın yukarı gitmesi yetmiyor ki değerli yatırımcılar alım yapmak için. Ya da buradan buraya düşmüş olması yeterli sebep değil. Hisse şimdi RUA birçok kriteri aynı anda hesaplayıp bütün şartları tutturduktan sonra al sinyali verecek. Ve al sinyali verdikten sonra o tutmuş olan şartlardan biri bozulsun, bakın böyle kapatır pozisyonu hemen. Geçiyorum. Burada 21 işlem %71 sinyal doğruluğu, o yumuşatma değeri ayarlanırsa tabii daha farklı bir sonuç da çıkar. Frame ekranda, frame ne yapıyor? 49 işlem %85 pozisyon kapattı. Şimdi buradaki olay al sinyalinin tabii çok iyi yerde gelmesi. 32 lira bölgesi burası. 4 tane de kar satışını yaptırmış size. Tabii bu 4 satışı yaptırana kadar da 2 kere ek alım yaptırmış. Sonraki ek alımlar bakın 1, 2, 3 tane ek alım aslında hep hissenin işte o konsolidasyon bandını yukarı kırıyorum şeklindeki gelen ataklarında olmuş. Bu ikisi çok bariz. Bu da ilk teşebbüs. Zaten doğrusu bu bölgeden sonra konsolidasyonda başlamış. Yani hisse buradayken halen daha bir yükseliş trend dinamiği devam ediyor. Bakın yani kabaca görebiliyorsunuzdur. Sonra işte o dinamik bozuluyor, yataya dönüş ve hep şu ataklarda kırma çabalarında ek alım yaptırıyor. Sonra sat sinyali geldi, sattı, bitti.
Şu anda taşınmıyor. Yani Türk Telekom'da frame'le pozisyon açma fırsatı var. Al sinyali nerede gelirse, hangi fiyat, hangi gün gelirse. Bizim işimiz bunu tahmin etmeye çalışmak değil, algoritma zaten sinyalini ekrana getiriyor. Siz yeter ki o sinyali uygulayacak disiplin ve prensipten vazgeçmeyin. Her zaman için. FRS. FRS pozisyonu kapatmış, konsolidasyonda da taşımış. Doğru, yani konsolide bölgede şimdi iyi bir maliyetteyseniz çok da vermek için hani koştur koştur bir sebebiniz yok. 39 işlem %92 değerli yatırımcılar. Bakın neredeyse sıfır hata çalışıyor. Ve burada da FRS algoritmasıyla şu anda bir <clears throat> al sinyali kovalama fırsatınız var. Kalkülüs. Kalkülüs eğitimini yayınlamak üzereyiz. Artık iş bitiyor. İçerikler tamam. Çekimleri halledip web sitesinde yayınlayacağım zaten. Yani uzun uzadıya bir onay süreci falan beklemeyeceğiz. Direkt yayına çıkacak. Kalkülüs'te 32 liradan açılan pozisyon var burada. Sonrasında 1, 2, 3, 4 bakın bütün kar satışları yapılmış, bitmiş. Ve sat sinyali. Pozisyonu kapatmış. Konsolidasyonun henüz daha başıymış. Yani mesele burada büyük fiyat hareket dalgasının yukarı yönlü dalganın bittiğini hesaplaması. Kalkülüs buna bakıyor. Ve dalga bitti diyorsa bitti. Çıkın. Sonrasında yukarı atakla bakın yeni bir dalga başlangıcı hesaplıyor. Tabii ki çok normal. Çünkü ilk önce şu mum geliyor. Bu mum zaten bütün o döneme kadar olan tepe direncinin aşıldığı, üstünde kapandığı gün. Ertesi gün pinli kapanış onun al sinyalini getiriyor. Ve hisseyi vermiyor. Bakın aldığı yer burada kaç lira? 54 lira. Şu anda kağıt kaç? 46.60. Kağıt yukarı gidiyor tamam, sonra aşağı sert düşüşe bakın. İşte burada size kapattırmıyor. Şu anda bekliyor. 40 işlem %92 fena bir yüzde değil. Başarı yüzdesi olarak görmektesiniz. Demek ki kalkülüs taşıyor. MGB 4S. Şimdi tam MGB 4S günlük grafik düzenidir bu. Zaten ortaya çıktı. 35 işlem %94 sinyal doğruluğu. Hata yapmıyor diyebilirim. Ve hareket tarzına bakarsanız eğer gerçekten de Türk Telekom'da daha önceki dönemlerde de bir yükseliş halinden sonra bütün varlıklarda olduğu gibi ya aşağı yönlü düzeltme dönemi ya da yatay band konsolidasyon dönemi yaşanıyor. Burada da aynı.
Şimdi mesele daha öncekinde de aynıdır. Bakın düzeltme dönemi. Böyle düzeltme mi olur demeyin. Bu bir devasa bayrak. Bu bayrak kırıldıktan sonra gidersiniz. Neyse, olayın o teknik formasyon tarafının şimdi detayına girersek iş çok uzayacak. Burada bilmemiz gereken bu bölgenin konsolidasyon bandının kırılımını ölçmemiz gereken MGB4S'tir. Bir trend algoritmasının HSD gibi burada çok başarılı olmasını beklemeyin. Band algoritması MGB4S ve burada al sinyali getirebilmesi için 53 lira üzerinde günlük kapanışlar gerekecek. Bu olmadıktan sonra al sinyali vermez ve bu olmadıktan sonra bu bandı da yukarı kırdığınız zaten teyitlenmez. Bandı kırdığınızı teyitleyen MGB4S'tir. Bakın burada da aynı şekildedir. Ve burada da aynı şekildedir. Ve burada da hep banttan çıkışları yakalar. İzleyin. Üst sınırı atar buraya size ve o üst sınır aşıldığında alım yapmanızı ister. Bu üst sınır aslında alt sınırla birlikte hesaplanan bir seviye göstergesidir. Oranın aşılması, bakın hep örneklerini gösteriyorum şu anda. İşte buranın aşılmasıyla yeni bir dinamik hesaplar. Siz onu yakalarsınız. Demek ki olaya bant bölge şeklinde bakmak gerekiyor. MGB4S ile bu gibi fiyat hareket dinamiklerinde. İleri düzey algoritma eğitimlerinde tabi bunların detaylarını örnekli şekilde de hep anlattım. Geçelim şimdi Miraculum'a. Miraculum günlük grafik hala vermemiş bakın. 37 işlem %92'ye yakın sinyal doğruluğu var. Bu da neredeyse kusursuz çalışıyor. Ve zaten pozisyonu kapatmaması da henüz ümidi kesmemiş. Yani ben burada bir konsolidasyondayım doğru. Ancak maliyetim zaten 25 lira ve 4 tane kar satışımı da yapmışım. Rahatım. Benim bir derdim davam yok. Yani buradan aşağı gelse bana kapattırsa diyelim ki 39 lirada kapattırdı. Çok da canım falan yanmaz. Ah vah tüh demem. 50 bilmem nerelere 55'lere vermedik de buraya mı vereceğiz demem. Demek ki derim bu iş bitmiş. Artık bu konsolidasyondan sonra algoritma yeni bir yükselişin mümkün olmadığını aşağı kırılımı gördüğü için size kapattırıyor pozisyonu.
Yoksa uğraşıp cebelleşeceksek şöyle de bir mantık var. Yani kursiyere şu manada hak verebilirim. Bakın diyelim ki aldırdı. Evet, 7 Aralık 2023 bakın burada tarih. 25 lira. 25 liradan aldık zaten. Ya o kağıt 46 lira 47 lira şu anda. Güzel, tamam gelsin aşağı. Nereye kadar gelecek ki diyebiliyor olabilirsiniz. Yani diyebilirsiniz evet bunu. Geldi alın 30 lira. Ne olacak ki diyorsunuz, daha da mı düşer? Değerli yatırımcılar, şimdi bu örneği çizen bazı hisseler var borsada. Gerçekten de buraya mı kadar düşer demeyin. Bu ekrandaki evet köklü bir şirket, iyi bir şirket, karlıdır, iyi çalışır, kurumsaldır. Hepimiz biliriz, yabancı yatırımcı da alır. Bizler de portföyümüzde taşımayı severiz. Ama bu düşmeyeceği anlamına gelmiyor ki. Ben size düşmeyecek dediğimiz yine portföylerde bulundurmayı sevdiğimiz yabancı yatırımcının aldığı bir grafik göstereyim. Buyurun, bu kim? Türk Traktör. Görüyor musunuz? Düşmez ki demeyin. Yani gerçek manada başınıza iş açarsınız. 1087 liradan 680 liraya kadar düşmüş. Bir diğerini göstereyim. Coca-Cola. İyi şirket değil mi? Köklü şirket değil mi? Bakın 81 lira nereye geldi? 46 liraya. Devam edin. TAV. İyi şirket değil mi yani şimdi TAV? Bakın 294'ten 207 liraya. Demek ki olay şu değil. Mesele sizin buradan alarak buraya kadar taşıyarak kazandığınız para değil. Buradaki hareketi siz burada kazandığınızla ölçmeyin. Vermemezlik etmeyin. Daha ne olacak ki değerli yatırımcılar, bir de yani ekrandaki TAV örneğinde alınan hisse 126 lira. Günlük grafiktesiniz. Yani filtreye de bakmayın. Bu filtre 4 saatlik için. Buradan aldığınız 126 liradan verdiğiniz yer 256 lira. Tamam canım, yani daha ne olsun? 500, 1000, 1500 mü olsun hisse? Ki bir de hani performansını görüyorsunuz aşağıda. 34 işlem %94 ya. Yani doğru sinyal veriyor işte size. Yapın işi. Çıkın. Bir daha alacaksınız. Dert etmeyin. Bir daha al sinyali gelecek. Bu arada Ford Oto da gelmiş mesela. Şimdi bu da iyi bir örnek. Aynı şekilde düşüş sonrasında işte bu şekilde alırsınız diyorum ya, küsmüyoruz hisseye. Bakın al sinyali. 32 işlem %93.
Verdiği yer, aldığı yer iyi kazanmış. Tamam iyi kazanmış ama bu ölümüne biz Ford Oto taşıyacağız anlamına gelmiyor ki. Bir daha buradan alırız işte. Bir diğer örnek kim? Tofaş Oto Fabrika. Şimdi açtıkça aklıma geliyor tabii. Görüyor musunuz düşüşü? Bu fabrikanın kötü bir hisse olmasından mı kaynaklanıyor? Yok, almışsınız. Bitmiş iş işte. Tamam, verin. Burada kıpkırmızı bir tane öncü <laughs> sinyal var. Sat. Sonra bu işte olay. Kağıt nereden nereye geliyor? 353'ten 183'e. Bununla uğraşacak mısınız değerli yatırımcılar, yani taşıyarak? Aldığınız yerin de altına gelmiş kağıt. Hem de ne kadar altına gelmiş. Aldığınız yer 235'ti. Sinyallere bakın. 38 işlem %94 doğruluktan bahsediyor size algoritma. Yanılmıyorum diyor. Korkma diyor ya. Ver diyorsam ver. Bir daha alacaksın. Verimlilik ekranda. Yani algoritmanın nasıl çalıştığını görüyorsunuz. Şu şekilde bir daraltırsınız. Eğer kursiyerimseniz hep anlatıyorum bunları. Ya nasıl çalıştığına şöyle bir bakarsınız. Yani sizi nerelerden kurtarmış ve nerelerdeki primleri yakalamışsınız, hepsini görürsünüz. O zaman da güvenirsiniz. Böyle güvenilir. Yoksa şu yapılır mı, bu yapılır mı, o alınır mı, bu verilir mi soruları değil. Grafiğin geçmişinde algoritmanın nasıl çalıştığını, nasıl bir performans sergilediğine bakın. O zaman ona göre de güvenirsiniz ya da güvenmezsiniz. Budur. Hepsi için geçerli. Yani Miraculum'da anlattım diye değil. Biz dönelim Türk Telekom'a. Şimdi bu bilgileri de aldıktan sonra Türk Telekom'a bir daha göz atalım. Miraculum günlük grafikte ne yapıyor? Vermiyor, taşıyor. 4 saatlikte vermiştir. Miraculum'un gerçek periyodu 4 saatlik ya. Dönelim bakalım. Şimdi verdiğini görelim. 222 gündür taşıyormuş bu arada. Evet, vermiş bakın. 4 saatliğin tepede yakalanışını görüyorsunuz. Özür diliyorum. 4 saatlik tepede nasıl yakalanmış bakın. Ki bir kere yakalanmış. Yani 4 saatlik de bir kere yakalanarak bu koskoca konsolidasyon bölgesinden çıkmayı başarmak ciddi başarı. İyidir yani. 71 işlem %84 sinyal doğruluğu var. Şu anda pozisyon taşımıyor. Fiyat filtreye kadar gelmiş. Fena bir performans değil doğrusu. Ancak bizim al sinyali gelmesi için bir kere şu filtrenin üzerine bir yerleşmemiz lazım. Filtre de yukarı evrilecek ve al sinyali gelecek.
Bakalım Kasım'ın başına falan bir şeyler düşünmek lazım. Yani takip etmek lazım. Burada da bir fırsat var işte. Skyler 34D. Değerli yatırımcılar, değerli kursiyerlerim ve sürekli katılımcılarım. Bakın A planı hisseleridir bunlar. Yani yakaladı mıydı A sinyalini ciddi manada kaçırmamak lazım. Buyurun size bir fırsat daha. 37 işlem %94 sinyal doğruluğu var. Skyler 34'te 4 saatlik periyot ve bir dip oluşumu görüyorsunuz. Burada bir dip yapmış hisse. Bunu nasıl söylediğimi biliyorsunuz. Şimdi yukarı yönlü bir al sinyali de henüz gelmemiş. Demek ki elimizin altına koyacağız bunu.